Ya birazdan kız arkadaşım buraya gelecek de ona evlenme teklifi edeceğim. Beni oturduğun yerden video çekme şansın var mı? Sadece tuşa bassan yeterli. Anı ölümsüzleştirmek istiyorum da.
Neye basacağım?
Şuna basınca abi ben burada.
Sen okey verdin mi yoksa?
Hah, basabilirsin abi. Elif ne haber?
İyiyim sen.
Şuraya gelebilir misin? Ya biliyorsun uzun zamandır sevgiliyiz. Ve bunun adı da bir konulsun istiyorum. Benimle evlenir misin Elif?
Tabii ki de hayır Burak.
Ne?
Asla evlenmem.
Neden hayır?
Tekrar ölümsüz oldu.
Elif? Size yanlış mı giriş yaptım?
Yo, çok güzeldi aslında. Hazırlıksız yakalandım.
Ya bir şey rica edebilir miyim? Birazdan kız arkadaşım gelecek de evlenme teklifi edeceğim ona. Beni video çekebilir misiniz? Sadece şöyle tutmanız yeterli.
Ben anlamam. Kocam yapabilirse.
Kız arkadaşım geliyor.
Hadi.
Evlenme teklifi edeceğim ona.
İnşallah.
İnşallah. Çok teşekkürler.
Okurum ben bu gece Yasin okurum senin için.
Ay çok teşekkürler. Bakalım. Aa, geliyor, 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 geliyor.
İnşallah hayırlı olur. Oo maşallah.
Ne haber canım, hoş geldin.
Ya niye çağırdın beni?
Sana bir sürprizim var.
Sürprizler güzelmiş be.
Elif, aşkım benimle evlenir misin?
Ay böyle çocuğa hayır mı denir?
Hayır tabii ki de. Hayır, hayır asla.
Tut be, tut.
Hayır.
Neden?
Aa, neden?
Ben senin gibi biriyle asla evlenmem.
<laughs>
Ha, gördüm ben senin Instagram mesajlarını. Ha, video da çektiriyorsun.
Hayır, benim birileriyle konuştum.
Vallahi bu gece Yasin okuyacağım sizin için.
Kimseyle konuşmadım.
Yok ya kimseyle bizle de konuşmadık.
Siz biliyorsunuz. Evet.
Aa,
Bunları da mı inandırdın yani?
Hayır.
Yok şimdi geldi ya.
Aşkım, benimle evlenir misin?
Hayır istemiyorum. Uzatıp uzatıp durmuş.
Aa, yapma öyle.
Elif, şu an çok moralim bozuldu.
Bak şık kızsın, yapma.
Şık kızsın. Bak ablamızı dinle.
6 ayda evlenme teklifi mi edilir zaten?
Aa, ben... Aa, bir ayda biz bir ayda evlendik.
Ben bir ayda istedim, evlendim.
Konuşma sen. 41 senelik evliyiz.
Bir ay sürmedi.
Aa,
Bir ay.
41 senelik evliyiz.
Tabii ki de şunu uzatıp durma ya.
Seni döveceğim şimdi.
Siz olduğunuz yerden beni çekseniz yeterli.
Tamam, açtınız değil mi?
Ha, şimdi o da gelir burada. Ha geliyor. Çok heyecanlıyım. Siz oturun oturun lütfen. Elif ne haber ya? Ya uzun zamandır söyleyeceğim söyleyeceğim söyleyemiyorum. İşte ben seni seviyorum, sen de beni seviyorsun. Artık buna bir isim koyalım dedim. Benimle evlenir misin diyecektim de.
Burak ben zaten evliyim.
Ne?
Ben sen biliyorsun sanmıştım bunu.
Hayır.
Gerçekten ben kabul edemem tabii ki de böyle bir şeyi.
Hayır mı?
Evet, asla kabul edemem. Boşanamam da yani.
Çocuklar gelmiş, hadi. Gel.
Teşekkür ederim. Hayır.
Bunda da vardır bir hayır oğlum, canını sıkma.
Ya.
Bunda da vardır bir hayır.
Vallahi ben hayır diyeceğini hiç bilmiyordum.
Olsun. Canı sağ olsun yavrum.
Şurada videoyu alırsanız beni çok mutlu olurum. Birazdan buraya gelecek, haberi yok. Sizi tanımıyor.
Tamam, şuna basacağım değil mi?
Aynen. Kız arkadaşım gelecek. Şimdi burada bekliyorum onu. Elif. Biraz soğuksun bana.
Niye çağırdın beni?
Sana bir sürprizim var.
Bu ne ya?
Elif, benimle evlenir misin?
Hayır tabii ki de Mert. <laughs> Gidiyor çocuk. Dünden beri dört kızla mesajlaştığını gördüm Instagram'da. Ha, gelmişsin bir de burada bana evlenme teklifi ediyorsun ya, şaka mısın?
Nasıl yani?
Hayır abla, sen olsan kabul eder misin yani? Dört kızla mesajlaşıyor dünden beri.
Hayır, 4 kızla konuşmuyorum ben.
Öyle sevgen insan yok ya.
Asla kabul etmem.
Öyle bir şey yok.
Hayır tabii ki de.
Hayır, konuşuyor muyum?
Kal orada.
Aa.
Üzülme, üzülme, üzülme.
Üzülme, üzülme.
Gelir geri gelir.
Gelir.
Gelir mi?
Zaten seni çok seviyor. O yüzden seni kıskanıyor. Sevmeseydi kıskanmazdı bir daha.
Bir daha söylesem olur mu?
Tamam.
Bir daha teklif edeyim.
Evet.
Elif, ne olur kırma beni.
E istemiyorum ya. Uzatıp uzatıp durma şunu.
Evet, alkış.
Ya canım benim, üzme, üzme çocuk.
Hayır hayır hayır.
Kabul et Elif.
Hadi Elif.
Kabul et ya.
Öyle bir şey olmaz.
Hayır asla.
Kabul et.
Uzatma şunu, kapat ya. Görmek bile istemiyorum.
Böyle fırsat şey
Kimseyle konuşmuyorum bu arada.
Kabul et ya.
Hadi Elif.
Hayır.
Kabul et.
Çocuğu üzme ya.
Aç şunu ya, at.
Ya aslında 4 kişiyle konuşuyorum bu arada. Ama çok kötü yakalandım dün. Instagram'ı aldı.
Doğru da haklı da kıskanç olur.
Evet.
Çünkü seni seviyor.
Efendim?
Onun için kıskanç. Çok seviyor.
Bu arada çok teşekkür ederim tepkiniz için. Çok sağ olun. Aslında biz kamera şakası yapıyorduk. Evet, kameramız şurada. Çok teşekkürler tepkiniz için. Çok sağ olun. YouTube'da The Boss kanalı, Elif bizden de, ekipten de. Tepki ölçtük. Çok sağ olun tepkiniz için.
Ama hakikaten çocuk olarak da çok beğendim.
Yok, arkadaşım benim.
Aa, sen de bana bak, sen de iyi kızsın, baksana. Aa, arkadaş olabilirsiniz, nişanlanabilirsiniz.
Kameramız hemen şuradaydı. Kusura bakmayın, size de rahatsızlık verdik. İşte kız arkadaşıma evlilik teklif ediyorum. O da hayır diyor. İnsanlar bu duruma ne tepki verecek? Bunu ölçüyorduk. Ya bizim bir YouTube kanalımız var, The Boss diye. İşte oraya şaka sosyal deney videoları yapıyorduk ama çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun.
Bu arada aslında biz bir kamera şakası yapıyorduk. Çok güzel tepki verdiniz. Çok sağ olun. Kameramız şurada. YouTube'da The Boss kanalı. Çok teşekkürler tepkiniz için. Çok sağ olun.